Merhaba sevgili YouTube. Bugün sizlerle Squid Game Roblox oynuyoruz. Bakalım geçebileceğiz mi? Anan avradını lan, kırıldı lan. Ana oğlum ne oluyor lan? Hii, oğlum düştüm lan. Has. Oğlum ne oluyor lan? Ama ben soldakini atladım. Oğlum bu bu. Anan avradını hadi lan. Asiktir. Lan ne güzel geçiyordum lan. Ya iplerin evladı çekilsene önümden. Allah Allah, söylüyorsunuz bana ya. Lan çık şuradan. Ha siktir ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Abi böyle bir saçmalık olabilir mi? Oğlum nasıl kırıldı bu? Ha siktir ya. Lan ne güzel gidiyordum arkadaş. Abi şaka gibi ya. Anan avradın senin iyi mi? Oğlum bence şu. Anan avradını ya. Öldüm. Bence şu. Az siktir lan. Maldina, Maldina! Oğlum bu hep kırılıyor. Abi böyle bir şey olamaz ya. Abi niye sürekli hep sağdaki kırılıyor ben anlamıyorum ki. Ha bak ya. Asiktir ya. Maldina. Hadi lan. Düşme aşağı. Bu bu. Ananı sikeyim yapma. Lan oğlum.
Adamlara yol gösteriyoruz, biz ölüyoruz anasını satayım. Böyle bir şey yok. Bak ha, habire bak bu şu öndeki var ya habire kırılıyor. Amına koyduğumun oğlu seni. Ananı avradını senin. Sağ, sol, ön, sağ. Senin var ya ananı avradını. Allah'ım sabır ver ya. Amına kodumun malları habire önüme geçiyor ya. Abi böyle salakların yüzünden ben öleceğim mi habire ya? Oğlum bu kavatımın oğlu. Ananı avradını sikeyim, öldüm öldüm. Öldüm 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 öldüm. Hadi be oğlum kırılma ya. Her zaman ananı avradını senin ya. Sağ, sol, ileri, sol. O zaman sağdaki, soldaki. Ha siktir, doğru gitmişim de öldüm amanın. Abi burası, burası. Şura, ön değilmiş. Bura, sol. Aman hep burada ölüyorum ya. Hep burada ölüyorum ya. İleri. Bak. Şu bir, iki, üç. Sağdaki olması lazım. Soldaki. Sağdaki. Maldayı ne ne bekliyorsun, yürüsene. Ananı avradını senin. Sağdakini atlayaydım gittiydim la. Aradan aşağı nasıl düşebilirsin arkadaş, nasıl ya? Oy hadi. Oy. Hadi lan. Dur dur buldum buldum buldum. Bir dakika. Şuradan sol ileri sağ sol sağ sol. Evet. Oğlum buradan. Hadi lan biriniz zıplayın ama. Amına koyarım ben zıplıyorum. Ananı avradını senin ya. Böyle bir şey olamaz abi ya. Sağ. Bunların mal gibi beklemesine ben uyuz oluyorum amına koyayım ya. Hepsini kırdınız amına koyayım. Mal değnekleri sizi. Nasıl siktir git önümden. Abi bura kırılıyor muydu ya?
Hadi kral. Sağdaki. Soldaki. İleri. Ananı avradını ya. Ananı sikeyim senin ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Abi çık önümden. Amına koydum şeyi seni. La öndekiymiş oğlum, öndeki ya. Ananı avradını ya. Ben nasıl düştüm? Nasıl düştüm yani ben oradan? Sağdaki babuş. Sol. <laughs> Hadi. Oğlum soldaki bence. Of. Hadi lan. Siktir. Ana nasıl oluyor oğlum? İleri. Sol. Sağ. İleri. İleri. Mal gibi onun yanına gittim ya lan. Vay anan avradını senin ya. Biri önderlik yapsın. Haydi. Ya oğlum aradan nasıl düşebilirsin? Ben anlamıyorum ya. Vay anasını ne güzel gidiyordum ya lan. Ya oğlum siz harbi var ya, sizi var ya öyle bir zopalarım ki yemin ediyorum. Elimden kimse alamaz yani. Ama böyle bir şey, bir saçmalık, böyle bir saçmalık olamaz ya. Vallahi böyle bir saçmalık olamaz ya. Şuna bak arkadaş. Astır ya. Abi bunun kırıldığını hep unutuyorum. Hep unutuyorum abi. Abi kırılma işte ya. Yapma be. Abi bu... Anan avradını ya. Oğlum hangi önümde bekleme. Bebenin durduğu yer doğru. Ama biz niye kırığa atladık ben anlamadım yani. Has. Sol, ileri, sağ, sol, ileri, asiktir. İleri, sağ, sol. Buradan sağ mal beyinliler. Hop. Anan avradını bu nasıl ya?
Beni şaşırtıyorsunuz abicim. Bir güne ulaşamadım ya. Amına koyayım adamlar gittikçe gidiyor yani ya. Hay anan avradını ya. Şu orospu çocuğuna takılma amına koyayım ya. Amına koyayım mal gibi bekliyorsunuz önümde ya. Al işte. Anan avradını ya. Oğlum bu niye böyle bu kadar zor ya? Nasıl siktir. Abi bu. Siktir. Ora kırıldıysa eğer. Sol. Buradan sağa kral. Ananı avradını ya. Buradan diyor amına koydumun malı. Abi. Hep burada yanlış yapıyorum ya. Yapma böyle ya. Amına koyayım ya. Oğlum mal gibi önümde niye bekliyorsunuz ya? Beni de şaşırtıyorsunuz amına koyayım. Habire bekliyorsunuz mal gibi. Hay ananı sikeyim ya. Ya Rabbi. Allah'ım sabır ver. Yemin ediyorum çıldırıyorum ya. Doldum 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 doldum. Adamlar geçti bitirdi. Amına koyayım bizi. Hala buradayız mal gibi ya. Ya siktir git amına koyarım şimdi senin. Ananı sikeyim ya.
Amına koyayım. Hadi abi. Buradan sol sağ. Hadi ileri. Buradan mı? Of. Lan! <laughs> Amına koyayım ya. Malların yanında dolaşıp duruyoruz malların. Abi malların yanında dolaşıp duruyoruz. Amına koyayım ya. Hepsi gerizekalı ya. Ananı avradını sikeyim. İkisi de mi kırılıyor onların amına koyayım? Hadi oğlum. Siktir amına koyayım. Hadi lan. Ya abi yapma işte ya. Amına koyayım ya. Kral sağ. Kral sol. Mal gibi. Harbi şaka gibi ya. Amına kodum malı seni. Yarrak gibi bekliyorsun amına koyayım önümde ya. Milletin yüzünden ben de şaşırıyorum amına. Ama böyle bir mallık yok ya. Anam avradını ya. Oğlum bir mal gibi durmayın şurada önümde ya. Abi nasıl ya? Orası kırık dur. Orası kırıldı dur. Seni var ya harbi var ya. Tüm mallar toplanmış buraya amına koyayım. İleri atla ileri. Oğlum. Lan sikeyim. Hadi lan. Abi yanlış yaptık ya. Bura kırılıyor tamam mı? Dur. Sol, sağ, ileri. Ananı sikeyim. Yemin ediyorum harbi malsınız. Oğlum bak döverim sizi ha. Ya amına koyayım şuradan şöyle. Siktir buna kırılıyordu. Amına koyayım. O kadar mal dolu ki şurası. Ananı avradını ya.
Şuranın kırıldığını hep unutuyorum amına koyayım. Bak. İleri, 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 sağ. Sol. Sağ. Sol. Sağ. Ananı sikeyim. Bu kırılıyor muydu lan? Amına koyayım. İleri. Sol. Sağ. İleri miydi? Ananı sikeyim ya. Abi bura nasıl kırılıyor ben anlamıyorum ya. Asiktir. Abi kırılma işte bak ne güzel gidiyorduk ya. Kanka çekil ya. Amına koyayım seni. Mal gibi bekliyorsun. İnsan bu kadar mal olur da bu kadar mı olur amına koyayım? Yani ananı sikeyim ya. Asiktir ben buram. Oğlum bura. Daldım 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 daldım. Her gelene patladı. Asiktir. Oğlum bir sağ kırılıyor bir sol kırılıyor. Ben anlamıyorum ki hangisini zıplayacağım ben. Yapma kral. Çekil önümden Maldina. Oğlum adam gibi oynayın şunu sikeceğim ben anınızı bak. Şuraya zıplayacaksın amına çaktım. Bu kadar basit yani. He he orası gel. Hadi kırılma. Uf. Hadi oğlum sağ mı? Anam avradım hadi. Abi yapma ya. Bak orası kırılıyor işte gördün mü? Uf. Abi kırılma işte ne güzel gidiyoruz abi yapma işte ya. Abi buranın on tane yer geçtim anasını. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Az siktir. sekize patladık. dokuza patladık yani. Hadi siktir lan burada mı kırılıyordu?
Üç tane yer geçeceğiz bak orada. Üç tane. Bak bu birinci, tamam mı? Sol ikinci. Sağ üç. Sol dört. Şura var. Bura var. Bir. iki. Üç. Burası. Burası. O zaman burası. Anan avradını ya. Bir. iki. Üç. dört. beş. altı. Asiktir. bir. iki. üç. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. Abi ileri gideceğiz diye. Anan avradını. bir. iki. üç. dört. beş. altı. yedi. Oğlum bura bura gel. Anan avradını ya. Şu bir. iki. üç. dört. beş. altı. Şu bir. Lan bir çekil. iki. üç. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. on bir. on iki. on üç. O zaman burası. Asiktir ya. iki. Bura kırılıyordu. Unuttuk. bir. iki. üç. dört. beş. Haydi. Şu bir. iki. üç. dört. beş. altı. yedi. sekiz. dokuz. on. On da patladık yani. üç. Sol taraf amına kodumun çocuğu. Amına kodumun iplesinin yüzünden aşağı düştüm amına koyayım. Ananı sikeyim ya.